Bugün tabii adaylarımız açıklandıktan sonra bir haftalık süreç içerisinde saha pro- programlarımızı yapıyorduk. İlk defa da sizinle adaylarımızı tanıtım toplantımızda bir araya gelmiştik. Tabii o kısa süreli bir toplantı olduğu için bugün bir kez daha siz çok değerli basın mensuplarımızla bizler, Büyükşehir Belediye Başkanımız, adaylarımız, hepimiz sahura yakın bir vakitte sahur programı yapmak istedik. Teşrifleriniz için ön- öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tabii daha önce bir kez, birden fazla kez tekrarladığım gibi önemli bir süreci yaşıyoruz. on dört Mayıs bizim için tabii ki önemli bir süreç. Ama daha önemli işlerimiz var. Deprem tüm Kahramanmaraşlı'nın, tüm Kahramanmaraş'ın evlatlarının en öncelikli meselesi. Bizim için de en önce, öncelikli meselemiz deprem. O yüzden hem Sayın Bakanımız, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, adaylarımız hep beraber depremin yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Her gün bu depremden etkilenen tüm vatandaşlarımızın koşullarının iyileşmesi için bir şey daha katma noktasında o iradeyi burada siyasi iktidar olarak göstermeye çalışıyoruz. Bu noktada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii on dört Mayıs'ta biraz önce ifade ettiğim gibi bizim için önemli bir gündem. Sağ olsun Sayın Bakanımız listemizin birinci sırasında, bu bizim için sürecin yönetilmesi anlamında da önemli avantajlar sağlıyor. Burada işlerimiz biraz daha hızlı ilerliyor. O noktada kendisine ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Bütün vekillerimiz bir haftalık süreç içerisinde sahadalar. Şunu görüyoruz adaylarımızla vatandaş arasında çok güzel bir etkileşim doğmuş durumda. Allah'a şükürler olsun. Saha programlarımız her zamanki gibi çok verimli bir şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlar, şunu mutlaka ifade etmek istiyorum. Bu partide çok görevlerde bulundum ama bir kez daha yirmi birinci, yirmi bir yılın sonunda partimizin il başkanı olmaktan bir kez daha gurur duyuyorum açıkçası. Sahada her gittiğimiz yerde Allah'a şükürler olsun vatandaşlarımızın deprem sonrası sürecin yürütülmesinde hem Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi hem de burada konulan tüm bürokratlarımızın iradesi, koordinasyon, koordinasyon, sağlanan koordinasyondaki memnuniyet bizleri fazlasıyla memnun ediyor. Açıkçası bu sürece her geçen gün fazlasıyla katkı sunmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi burada yapılacak işlerin hızlı ilerlemesi noktasındaki irademiz hiç eksilmeden, hatta her geçen gün fazla, fazlalaşarak devam edecek. Tüm kesimleri ama tüm kesimlerin hayatının bir an önce deprem öncesi koşullara kavuşması için bu iradeyi hiç eksiltmeden devam ettireceğiz. Burada da Biraz önce ifade ettim, yine ifade edeyim. Adaylarımızla sahada vatandaşımız arasında çok güzel bir etkileşim doğmuş durumda. İnşallah ben on dört Mayıs'ta buradan yine bir kez daha partimize çok ciddi güzel bir teveccühün ortaya çıkacağını düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza zaten vatandaşımızın gerçekten çok büyük bir güveni var. İnşallah o noktada çok büyük bir teveccühü bir kez daha ortaya konacağını düşünüyorum. Allah nasip ederse inşallah bu kadrolarla bu memlekete hizmet etmenin gururunu bir kez daha yaşayacağımızı düşünüyorum. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada tabi bu süreç devam ederken siz çok değerli basın mensuplarımızdan helallik istemek durumundayız. Bizleri programlarımızda her an yanımızdasınız. Haberleştirme noktasında, diğer noktalarda hep bizle berabersiniz. Bu yüzden bir kez daha size çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık, ellerinize sağlık. İnşallah bu süreçte de bu aramızdaki birlik beraberliğin ki, ki uzun yıllardır burada çok huzurlu bir birlikteliğimiz var. İnşallah birlik beraberliğin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sahurunuz hayırlı olsun. İnşallah bugünden bayramınızı ben tebrik ediyorum. İnşallah nice bayramlara bundan daha güzel koşullarda çıkmak dileğiyle diyorum.